Şimdi tabii ki en büyük etkinliklerimizden biri de kültürümüzü yaşatmak anlamında. Geçen yıl ilk sayısını çıkardığımız 6 ayda bir yayınlanan Ağasar Kültür ve Araştırma Dergisi. Şimdi bilmeyen insanlar soruyor bize, Ağasar nedir, hangi yöredir, Şalpazarı'nın neresidir diye. Ağasar Şalpazarı'nın yöresel ismi. Nasıl ki Sakarya Adapazarı, Adapazarı'nın yöresel ismi Sakarya ise Şalpazarı ilçesinin de yöresel olarak genel anlamda ismi Ağasar.
Evet.
O yüzden de tarihsel bir isim olduğu için Şalpazarı değil de Ağasar Kültür ve Araştırma Dergisi adı altında.
Evet, 28 köy 4 mahalleden oluşuyor değil mi?
Evet, böyle bir dergi çıkardık ve bu dergiyi her 6 ayda bir çıkarıyoruz. Üçüncü sayımız bu ay sonu yayın hayatına girmiş olacak. Şalpazarı'nın ileri gelen insanların kültürünü, birikimini bu dergi aracılığıyla tüm insanlığa ulaştırıyoruz. Tarihsel, her boyutuyla Ağasar'ın tanıtımını yapmaya çalışıyoruz.
Tabii bu da federasyonun bir çalışması.
Tabii federasyonun bir yayın organı.
Evet.
Federasyonumuzun resmi bir yayın organı. Bunu da duyurduktan sonra halkımızın bundan sonraki etkinliklerimizde işte önümüzde yayla şenlikleri var. Memleketimizde Kadırga, Ağasar, Alaca yaylaları var. Yaylalara çıkacağız. Yayla şenliklerimiz var. Tarihten gelen geleneklerimiz var. Bu geleneklerimiz zaten gurbette, Almanya'da demin arkadaşlarımız aradı. Yurt dışında binlerce insanımız yaşıyor. Tabii ki memleketimizden 1960'larda yurt dışına bir göç başladı 50 yıl önce. 50 yıldır Avrupa'da göç etmiş insanlarımız var ve Avrupa'da yerleşmiş insanlarımız var. Bu insanlarımıza bir selam gönderelim. Ayrım yapmadan yaklaşık 3,5 milyon insan sadece Almanya'da yaşıyor. 5 milyon insan Avrupa'da yaşıyor. Zaten biz o insanlarımızın sayesinde Avrupa Birliği'ne girmiş bulunmaktayız. Birçok Avrupa ülkesinden çok Türk insanı Avrupa Birliği devletlerinde yaşamakta. O insanlarımız geliyor. İstanbul ve Türkiye'nin her tarafındaki insanlarımız gidiyor ve memleketteki kalan insanlarımıza yaylalarda buluşuyorlar. Özlem gideriliyor ve o kültür, geçmiş kültür birlikte yaşanıyor. Bu anlamda memleketimizdeki yapılacak olan etkinliklere herkesimizi orada buluşmaya, herkesimizi buluşmaya davet ediyorum. İnşallah bu yaz döneminde yayla etkinlikleriyle bitirip sonbaharda İstanbul'daki etkinliklerimize devam edeceğiz.
Evet, bundan sonra yaylalarda görüşmek dileğiyle diyoruz.
Evet, görüşmek dileğiyle. Yalnız burada bir duyuru yapmadan siz de yaptınız, bundan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Darıca'daki Şalpazarı Ağasarlar Derneğimizin Darıca Belediyesi'nin organize ettiği bizim Darıca Şalpazarı Ağasarlar Derneğimizin Darıca sahilinde bir etkinliği var.
Saat 20'de.
Saat 20'de her gün akşamı bir ilimize ayrılıyor. Oradaki Şalpazarılı Derneğimizin de çok etkin olduğu için orada Trabzon günü Şalpazarı Derneğimiz, Ağasarlar Derneğimiz organize ediyor. Buradan da Karadenizli hemşehrilerimizi 23 Haziran günü Darıca sahilindeki etkinliklerimize davet ediyoruz. Biz orada olacağız federasyon ve dernekler olarak. Tüm halkımızı da orada görmek istiyoruz. Sayın Ömer Öztürk Başkan'a orada desteklerini sunmalarını bekliyoruz.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ama sizin söylemediğiniz bir şeyi söyleyeyim. Bütün etkinliklerinden, federasyonun bütün faaliyetlerinden bilgi almak isteyenler www.salfet.com veyahut da salfet.org'a girdiklerinde bütün derneklerin, Ağasarların faaliyetlerinden haberi oluyor.
Şalpazarı Dernekler Federasyonu yazdıkları zaman zaten bizim sitemiz çıkar karşılarına internette.
Evet.
Evet.
Peki teşekkür ediyoruz. Neşet abi, siz, yok mikrofon var sizin, yaka mikrofonunuz var tabii.
Rica ederim.
Sizin son sözlerinizi alalım, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Sözlerimizi ne diyebilirim? Çok teşekkür ederim sizlere. Beni buraya davet ettiğiniz için ve bu kanalları kuranlara da teşekkür ediyorum. Yani
Mikrofonu aldı.
bunların sayesinde biz işte her yere gidiyoruz şimdi, Allah'a şükür iyiyiz yani. Bu hafta şey değil, 20'sinde Zonguldak Havuz başındayım. 21'inde Ankara'dayım, 28'inde Lüleburgaz'dayım. Böyle 12'sinde Karadağ'dayım. 18'inde Bursa'da Vehbi Aziz'in düğünündeyim. Hepleri saymayayım. Bir dahaki televizyonda söylerim onları.
Tamam olur.
Çok çok reklama girmiş oluyor vallahi billahi. Saygılar, sevgiler, dinleyenler sağ olsun.
Tamam, son söz olarak tabii inşallah zevk aldılar bizden.
Başkanımıza da teşekkür ederiz. Kızlarımıza da, bu ekibimize sade kıyafetleri insan gibi giyinmeleri dünyayı diyor. Bunlara bir alkış yapalım ne olur. Helal olsun sizlere.
Evet.
Sizlere de teşekkür ediyorum. Hatamız var ya özür dileriz. Olabilir insanlıktır.
Kıyafet de anlat. Bu sayın sanatçımız kıyafetlerle ilgili gündeme geldiği için ben bir giriş yapayım.
Evet.
Trabzon Şalpazarı Dernekler Federasyonu olarak geçen yıl belki yöresel anlamda bilmiyorum bizden başka var mı? Yüzlerce yıllık bayan kıyafetimizi Ağasar Bayan Kıyafeti olarak tescil ettik ve patentini aldık.
Burada da duyurmuştum ben daha önce zaten.
Zaten duyurulmuştu. Zaten bizim duyurmamıza da gerek yok. Bizim memleketimizdeki işte şenlikler yaptık insanlarımız, yaylalardaki insanlarımız, Şalpazarı'na giden insanlarımız zaten bu kıyafetleri görüyor.
Görüntülerde de gördük. Aynı kıyafetti zaten insanların giydiği. Evet.
İnsanlar o bölgeye gittiği zaman zaten folklor yarışması mı var diye birbirine soruyor.
Evet.
Ama bizim hanımlarımıza buradan teşekkür ediyorum. O özünü kaybetmeden bugüne kadar gelen geleneksel kıyafeti koruyup taşıdıkları için ve ne güzel de yakışıyor.